Şunu ifade etmekte fayda görüyorum. Öncelikle hastanelerde ücretsiz bakım dönemi başlamıştır. Neden derseniz, çünkü sosyal güvenlik e, kurumlarına e, kayıtlı olan kişiler, yani prim ödeyenler zaten ücretsiz muayene olmaktadır. Buna hiçbir sosyal güvencesi olmayanları da ilave etmek lazım. Yani hiçbir sosyal güvencesi olmayanlar da ücret ödemeden, yani vezneye para vermeden doğrudan hastaneden hizmet alabilmelidir. Bunun sağlanması için üç yol var. Bakınız, bu bunun yani şeyi farkı da vardır. Emekli misal daha fazla hastaneye gider. Çünkü yaşlanmıştır. Ee, yaşlılığa bağlı olarak hastalıklar sürekli hastaneye gitmeye ihtiyaç duyar. İşte bu sebeple öncelikle sosyal güvenlik sistemini reform etmek gerekiyor. Yani hastanelerin ücretsiz hale gelmesi için sosyal güvenlik sistemini reform etmek gerekiyor. Birinci yol e, milli gelirden pay ayırmak. İkinci yol sosyal güvenlik primi toplamak. Üçüncü yol sosyal güvenlik vergisi toplamak. Bunlar yapıldığında sosyal güvenlikte emekliye şu kadar e, emekliye şu kadar çalışan düşüyor diye tartışmalar olmayacaktır. Emekli daha çok hastaneye gidiyor, daha çok masraf oluyor tartışması olmayacaktır. Olması gereken budur. Bu bir iştir. Kavgası yok, savaşı yok, dövüşü yok. Bu insanlara ücretsiz hastane, muayene ve ilaç konusunda e, şu an Türkiye'de yüzde yirmisini ödüyor sigortalı bir kişi. Onun daha az ödenmesini sağlayacak, yüzde beşini, yüzde onunu ödenmesini sağlayacak bir e, şeydir, yapıdır. Bu bu işi bu işi yapacak olana, bu işe yatırım yapacak olana şimdiden başarılar dilerim. Kalın sağlıcakla.